Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehdi. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Skyblock. Serimizin devamını gelmesi için like atmayı unutmayın. Özel fikirleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gördüğünüz gibi ben Skyblock oynuyorum. Şimdi e, karşıda e, çok böyle adalar var. Ben bugün size sizinle birlikte ben bu adaya gitmeye çalıştım. Şimdi ilk önce buna kırayım. Neyse arkadaşlar, ben şimdi bu ağacın böyle yapraklarını kırdım ki şöyle ben ben ilk önce kırsam şu yapraklar düşseydi ben bu ben bu meşe fidanı ben bir daha ben götüremeyecektim. O yüzden ben de ilk önce ben ağaçtan yapraklarını kırdım. Şimdi e, başlayalım ağacı kırmamıza. Evet, şimdi ben ağacı kırdım. Ağacı kırdıktan sonra bize şey yapma masasını getireyim. Tamam. Yaptıktan sonra ise bunu e, böyle koyalım. Şimdi e, meşe ağacı tahtası. Bunu hepsini bitireyim. E, böyle sopa da hazırlayayım. Tahta kılıç, tahta balta, e, bir tane bir tane tahta kürek. Tamam. Şimdi ise e, bizim şu an malzemeleri alayım. Güzel tohumlarımız da var. Bir tane de bundan yapayım. Ha, tamam, güzel. Şimdi e, ilk önce böyle dört blok kırayım. Tamam, güzel. E, dört blok kırdıktan sonra da ise buraya böyle ben kırıyorum. Şimdi ben bunu koyuyorum. Bunu koyduktan sonra ise evet, gördüğünüz gibi e, böyle sınırsız sınırsız taşlarımız hazır. Şimdi biraz bunu kırayım.
Yeter ulan yeter! Yeter!